Evet, Vlog 5'e hoş geldiniz.
Vloglarımız son hız devam etmekte.
Ama bu sefer farklı bir yerden tabii ki de ekranlarınızdayız. Bugün neredeyiz?
Bugün Kadıköy'deyiz.
Ne yapıyoruz bugün?
Bugün bakalım Kadıköy'ün içinden geçeceğiz.
Bugün
Dolaşıyoruz.
şey yapacağız birazdan. Pardon, annem Kadıköy'de olduğuma inanmıyor da.
Ha.
Arkadaşlar, vloguma hoş geldiniz. Vlog 5. Arkadaşlar, bugün Mert'in doğum günü olduğu için onu atlı karıncaya bindireceğim.
Evet, atlı karıncaya.
Shit. Mert bindi. Kadın Mert'e bağırıyor. Benim bugün başım eğilmedi. Benim başım koptu amına koyayım.
Kalbim her gün tatil. Belki bu yalnız misafir. Bu konuşma
Nasıldı?
Abi çok iyiydi ya. Bebekliğimi yaşadım var ya.
Doğum günü hediyenden memnun musun?
Çok memnunum.
Tamam o zaman sıkıntı yok. <laughs> Arkadaşlar şuna bakın, Mine ne giymiş. Naylon poşet, torba. Bakın ne amına koyayım.
Biz oğlum biz dur lan.
Çöp poşeti mi bu?
Yırtacaksın, hayır.
Ney?
Ne çöp oğlum, kalitenin tek adresi oğlum.
Sen niye memur gibi giyinmişsin? Hırka nereden?
Hırka köyden geldi.
Biz Kadıköy'deyken. Bu arada biz 2 hafta falan oldu mu Kadıköy'e gideli?
Oldu.
Onun bir evet 2 haftayı geçti hatta. Onun bir güncellemesini yapalım. Bu arada 2 hafta sonra buradayız.
Daha o yayınlamadık vlogu, atacağız onu. Güzel bir vlog çıkacak. Beşinci mi olacak? Altıncı mı vlog?
5.
Beşinci vlog bomba arkadaşlar. Feci. <laughs> Ne başka olur mu?
Bugün Mert'in doğum gününü kutluyoruz.
Bugün gondola da bindik. Yok ne gondola, atlı karıncaya da bindik. Yine mekandan kahvemiz
Reklam yapma.
bulurlar orayı. Oğlum yeter artık.
1000 liraya bok yer misin?
Yok lan, hayır, yemem hayatta.
Çiş.
Hayır.
10.000.
İdrar içilir.
10.000 liraya.
Ama kendi idrarım yani. İçilirim içen.
10.000 lirayı kendi çişini.
Hı, verecek mi?
İçeceğim mi?
İdrar. He.
İdrar.
He. Niye içilir oğlum? İçen var ya oğlum.
15 bok artı idrar.
Hayır.
15 sadece bok.
Hayır.
15 çişi ne kadar içiyorsun 10 liraya?
Çişi o zaman 20 bine çiş idrarı içerim.
10 dedin az önce, yamukluk yapma amına koyayım.
Tamam 10 olsun.
Tamam, ona kaç litre?
Ne litresi oğlum? Bir yudum.
Bir bardak. Bir bardak.
Bir yudum.
Çay bardağı.
Yok.
15.000 lira çay bardağı.
Ay o kadar manyak mısın?
20.000 çay bardağı.
Hayır.
10 şat bardağı.
Hayır.
Şat bardağı bir yudum zaten.
Biraz daha azı.
Yarım şat bardağı 5000 lira. Okey mi?
Yarım şat mı? Kamerayı bir kapat aslanım benim.
Ver ver.
Vay.
Dayı nerede ha?
Ha? Of dayım o.
Koştum ardından yoruldum. Binlerce güzel sevdim ben. Sevdim ben. Dayı çek oğlum. Anne. Dur olmadı. <laughs> Anne. Bak Eminönü'ndeyim bak. Burada sokaklar fazlaca dar kovalar memurlar. Kekem kovalar fazlaca para lazım buna mecburlar. Bana mı gidiyorum ben bundan sonra?
Ne?
Bir daha sor, bir daha sor.
Hayır.
Hadi hadi.
Bir dakika.
Hadi hadi. Meto, bugün konserde ne gördün? Vlog'a koyacağım, anlat.
Konser güzeldi be.
Ne gördün?
Ne gördüm? Sen söyle, ben söylemem.
Sen söyle.
Yok.
Sen söyle. Bak vlog'a koyacağım, söyle.
Uygun olmaz. Daha koyacağım.
Söyle.
Bugün ne yaptık? Bugün ne yaptık?
Hayır hayır, ne yaptık değil. Don't, ne yaptık değil. <laughs> Konserde ne gördün?
<laughs> Konserde abi işte öpüşen çiftler vardı. Birbirini vakumlayanlar vardı. Rezaletti ya.
Kız hamile kaldı mı?
Valla kız onu bilmem ama kız en son yiyecekti yani, korktum yemesinden çocuğun kızı yemesinden korktum yani.
Tamam tatlım. <laughs> Söyle.
En son kafasını öyle ham diye yiyecekti hani.
Allah Allah.
Ha.
Başka?
Başka o kadardı lan.
Bu kadar. Sardım peki. Bunu izlemek seni zevke getirdi mi?
Yok lan, manyak mısın, ne zevki ya.
<coughs> Cırt beni sarmıyor.
Biraz bir şey eksik.
Neyi eksik?
Bilmiyorum.
Şerefe.
Cheers. <laughs>
Merhaba arkadaşlar. Meto vlogumuza hoş geldiniz. Hadi gel gezelim.
Hadi gel gezelim. Götüreyim seni arabamla. İstersen buluşalım. Neydi lan? Sen kamera dursun, arkama geç sürelim.
Öyle yarrağı yer ki telefon. O zaman yer.
Hayır.
Kanka anası sikiliyor o zaman.
Ben sana hiç güvenmiyorum. Motor zaten şey.
Yok ben seni sürdürtmem zaten. Ben seni götürmem. Bir yere götüremem. İstesem de yapamam.
Geçmiyorsak zaten bir şey demek.
Peki şey mi?
Bak kamera bozulursa benden değil ha.
Yok lan.
Gaz ver böyle git.
Yok vermiyorum. Amına koyayım.
<laughs>
Arkadaşlar. Şimdi Mert motor almış.
Evet bebek.
Göster. Bu ne model markası?
Namı değer pembiş. CF Moto 250 NK.
Marka model. Evet.
Ama edek aküsü.
Aküsü bitecek ya. Arkadaşlar şöyle bir motor. Şimdi bununla giderken bir şeyler çekmeye niyetliyim ama çekemiyorum. Çünkü Mert normal kullanmıyor. Debriyajı bir anda bırakıyorsun, onu yapma amına koyayım.
Bir anda bırakmıyorum, normal yani.
Buradan bir yere gidelim. Şimdi nereye gideceğimize karar verelim, orada daha güzel bir şeyler çekelim.
Hemen Instagram'a şey at. Madame Monsieur, merci.
Anne! Motordayım anne! Anne! <laughs> Ya sen sıra bırak. Ne çekiyorsun?
Öyle çekiyorum. İlla bir şey mi olması lazım?
Hı.
Allah Allah bak.
Anı kalsın.
Anı kalsın.
Değiştireyim mi? Sen hoşuna gitti mi senin?
Ben beğendim ya. Güzel.
Ben değiştireceğim galiba.
Ver değiştireyim geleyim ben.
Sen otur, ben gidiyorum. Arkadaşlar ne haber? Bakın kimle buluştum.
Daha alttan çek kanka.
<laughs>
Şeye girek mi?
Arkadaşlar bakın kiminle buluştum.
Bizim takıcıya <laughs>
<laughs> Hayır, hayır.
Niye ya? Çok eğlenceli.
O adam vlogu izlemiştir. <laughs>
Hadi hadi hadi.
Kanka girmeyek. Yeni vlogumda tekrardan seni görmek.
Evet, konu neydi canım?
<laughs>
Vlog mu?
Evet.
Konu bu, Bruko.
Arkadaşlar bugün Bakırköy'deyiz. Bakırköy'de bugün ne yapıyoruz?
Bağırma.
Bugün Bakırköy'de otel fiyatı soruyoruz. Ben bu amcımla <laughs> girdiğim için bizi sikeceğiz falan sanıyorlar.
He.
Sıkıntıdayız arkadaşlar. Şimdi bir tane daha gireceğiz. Şurada ismini göstermeyeyim boşver. Giriyoruz arkadaşlar. Aranıyoruz galiba. Ananı sikeyim, buraya bir sansür. <laughs> Sus amına koyayım, hadi giriyoruz arkadaşlar, hadi bay bay.
Ben
Arkadaşlar Bakırköy'de otel bakmaya devam ediyoruz.
Evet.
Ne vuruyorsun kaska? Yürü lan.
<laughs> Bir kere güzel vurayım mı?
Önden yürü. Hayır. Oğlum kask manyak mısın?
Bir kere vurayım.
Hayır.
Ben bir kere vurayım.
Vurdun zaten iki kere.
Bir kere güzel vurayım.
Hayır. Siktir lan.
Güzel vurayım.
Yürü.
Sen kaskına güvenmiyor musun?
Evet. Oğlum emanet kask.
Güvenmediğin şeyi niye takıyorsun kafana? Lan tamam ben vuracağım, bir şey olmayacak ki.
Vurma.
Düşmeyeceksin ki, ben güzel vuruyorum. Kapat şunu. Bağlını bayla. Boynunu bayla.
Siktir lan.
<laughs> Boynunu bağla.
Hayır.
Allah aşkına. Bir kere hadi hadi.
Yok.
Bak geliyorum.
Yok.
Bak.
Siktir git önden yürü.
Kapat önünü.
Hayır.
Önünü kapat bir kere. Hadi hadi.
Yok yürü. Yok.
Bir kere vurayım.
Yok.
Kanka vurayım.
Yok. Yürüsene köpek, ne yapıyorsun?
Kanka bir kere vurayım.
Hayır be.
<laughs> Gel bir kere vurayım.
Hayır.
Kapat şurayı.
Niye oğlum?
Kapat şurayı, rüzgar gelmesin suratıma. Vuruyorum.
Sert vurma.
<laughs> Tamam dur böyle.
Sikerim belanı.
Şuraya mı vurayım?
Gidip de sert vurma.
Nasıl vurayım? Şöyle mi vurayım? Burası sağlam değil, gel.
O kadar vurma.
Burası süper. Hazır mısın?
Orospu çocuğu.
<laughs> İyi misin?
İyi. Orası.
<laughs> Yok.
Şimdi atar atar oynadı.
Arkadaşlar bakın kim geldi.
Etrafa bakıyorsun, tamam mı? Kapkaranlık, hiçbir sikim yok.
Evet.
Öyle söyle yani.
Sana kocam ol diyen kadın ne dedi?
Hocam o diyen kadın şey dendi, neydi? Gebze dendi o. Moralim bozuldu dendi ya. Dinliyorduk birlikte, sigara çıktı sonra.
Şey.
Arkadaşlar vloguma hoş geldiniz.
Kameraya bak Mehmet.
Evet, kameraya bak. Kameraya bak, thumbnail alacağım.
Gel dürüm ye.
Buna koyayım. Bu ne, yerler mayın tarlası gibi oynuyor amına koyayım. <laughs> Sallanıyorlar amına koyayım, bu ne ya? Abi bir tane kamera alıp böyle açıp gezmek lazım da işte. Yapmıyoruz. GoPro değil. Aa bak.
Uzayan çubuklu kameralar var.
Yok oğlum, o da öyle milleti çekiyoruz amına. <laughs> Teşhirci gibi.
Akşam yayın açıyoruz mu?
Nerede?
Ne yayın?
Hep beraber. Ha? <laughs> Yayın.
Otelde mi?
Otelde.
Buldunuz mu?
Otel yok galiba ya bizde kalacak ya anneannemlerde kalacak. Gel Memoş.
Vay.
Arkadaşlar bakın neredeyiz.
Neredeyiz?
Anasından.
<laughs> Dağdayız, dağda. <laughs> Böyle işte arkadaşlar. Burnuma bir piercingimi takayım ya.
Şaka yapma. <laughs> 100 liraya aldık.
Ulan.
Şaka
Şaka değil.
Şaka yapma. Şaka.
Ahmet giymek sıkıntı.
Aynen.
De.
Ben kalın uzun giyiniyorum oğlum. Şuna baksana.
Kardeş sen kalın uzun giyiniyorsun. Sen ayakkabı oraya kadar benimki basketbolcu ayakkabısı.
Basketbolcu ayakkabısı onunki.
Ya.
He?
Ya. Hadi gel gerek. Torba poşet torbalarını <laughs> amına koyayım. Seviyorum seni yar, gözlerim sana ağlar. Gel geri geri yürü. Her şeye rağmen sevgilim, seni seven biri var. Seviyorum seni yar.
Ne oldu oğlum? Yok. O sana özel koçum.
Bayrampaşa dedi.
Bayrampaşa. Seviyorum seni çok. Gözlerim sana.
O hangi arena lan?
Merhaba arkadaşlar. Bugün ne?
Vay amına koyayım. Bunu kıyafet arıyor.
Bir alt katta. Şimdi skate parka gidiyoruz. Oha, Batman'e bak, çok iyi. Arkadaşlar Batman'e bakın. Arkadaşlar baktık da skate parka çok sarmadı. Bak semt oturuşu. Adana'dan geldiğini her yerde belli ediyor. Abimiz. <laughs> İşe yadı. Sikeyim senin gözü.
Suikastçı gibi duruyorum amına koyayım. Seni sikeyim.
<laughs> Kulaklara bak amına koyayım.
<laughs> Anormal durdu amına.
<laughs> Soktun mu?
Soktum da bak. Baksana. Kulağım yok ama.
Korkarım aman aman. Piercing'im nasıl?
He?
Piercing nasıl oldu? Annem yapar, ben satarım. Küçük o.
Evet.
Memoş gidiyor arkadaşlar ya.
Memoş'u uğurluyoruz.
Yoruldum beşer ola. Dağların torununda. Dağların torununda. Çantalar, torbalar. Bir sürü. Torbalar boy boy. Girdi mi götüne?
Go.
Arkadaşlar admin toplantısı. Bakın. Kız neşesi. Arkadaşlar şimdi Memoş manitasına bir tane hediye aldı.
Kanka bunu story atma amına koyayım.
Yok story atmıyorum, bunları hepsi vloga. Memoş <laughs> manitasına hediye aldı amına koyayım. Sonra <laughs>
Unuttu.
gerizekalı. Artık beyni nasıl amcıklanmış o konuşmalardan sonra.
Kanka amcıklanma değil.
<laughs>
Sandalyeye katlıydım ya. Sandalyeyi ileriye doğru iteklediydim amına koyayım. Gözükmüyordu poşet amına koyayım. Unuttum ben de onu yarrak gibi düştüm ben.
Kız neşesi.
Ha.
Sonra işte bu gerizekalı unutmuş arkadaşlar orada. Şimdi onu almaya gidiyoruz. <laughs> Ramiz Karaeski.
Artık çalınmamış.
Ananı İstanbul şehri. <laughs>
Göt ne bilmiyorum.
Hiç ışık yoktu. <laughs> Emaneti olan şehir İstanbul'u geri almaya gidiyor. <laughs> Miyim aklıma geldiği anda ben amına koyayım.
Nedir ya?
Oğlum çok salaksınız ya. <laughs> Aklımda 50 tane meme dönüyor amına koyayım, beni söyleyemeden geliyorum.
Lan ben ne diyorum, üzerinde bir boşluk var amına koyayım.
<laughs> Meğersem götü bırakmış.
Valla.
<laughs>
Gülme ya. Gülüyor.
O çok...
Hiç ışık yoktu. <laughs>
İnşallah duruyordur amına koyayım. Bir ton uğraştı amına.
Hiç ışık yoktu. Söylesene bir kere. Bir kere desene.
Sikerim amına koyayım.
Bir kere hiç ışık yok desene.
Ya ışının amına koyayım ben.
Allah aşkına, Allah aşkına.
Yarrağı açarım
Oraya bir edit yap.
Ne olur bir kere de.
patlatırım. Hiç ışık yoktu ama.
<laughs> Kardeşim güzel güzel.
Anladım.
Sen ne de?
Ne diyeceğim ya?
<laughs> Hiç ışık yoktu.
Hiç ışık yoktu.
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 <laughs> Ramiz Karaeski emaneti olan bir şehir İstanbul almaya gidiyor. <laughs> Yürüyüşe bak. Bundan sonra bu mahallenin olmaz. Arkadaşlar muhabbet çok şey oldu. Arkadaşlar şu anda Memoş'un poşeti çalmışlar. Kamera kayıtlarına falan bakacağız. Hiç ışık yoktu. Bunlar gidiyorlar. Doluydu. <clears throat> Arkadaşlar poşet yok. Biri çalmış, bir tane karıyı çalmış. Mert oturuyor. Memo çok gergin. Poşet alan olursa sikecek herhalde. <laughs> Hiç ışık yok. <laughs> Arkadaşlar Memoş'un kız arkadaşını aldığı hediye <laughs> kayboldu.
Kaybol. Çalındı.
Çalındı. Ya kanka nasip de yokmuş.
Nasip de varsa.
Nasip de yokmuş de.
Amına koyayım bir de isteyerek aldım onu anasını.
Bir de ben de çok beğendim yani. Biz beğenerek bayağı bir beğenmiştik.
Harbiden.
İşte sakınan göze yarak girermiş. Ben şimdi falan filana story atacağım. Bulan getirir hemen bize.
He amına koyayım. 500 kişi görüyor sen değil mi?
Gören de biziz zaten.
Anla ki abi. Yapacak bir şey yok. Gitten gitmiştir, gittiği gün bitmiştir. Ben sana alırım aynısından. <laughs> Ha, bu arada otobüsü kaçıracağız. Şu anda.
Yetişiriz oğlum daha.
Yetişiriz, her türlü yetişiriz.
Rahat rahat yetişiriz de. Biraz daha bekleyebiliriz.
800 derken 1200 liradan olacağız amına koyayım. Şimdi gidiyormuşuz otogara, şeyler de yok. Sadece fıstık gibi gacılar.
Kargoyla gönderirsin amına koyayım.
Ya oğlum gönderirim her türlü, onda sıkıntı yok.
Ya çalındıysa bulamayız yani o da.
Bulunur, dur bekle. Sana haber verecekler, sen bize paslayacaksın. Benim derdim şu anda otogardakilere bir şey olmasın.
Kaderin He, Allah korusun dur ya.
<laughs>
Onlara da bir şey olursa zaten sikerim o otogarı amına koyayım.
Caddede fıstık gibi aşkım. Arkadaşlar otogara geldik.
900.
Otobüs 40 dakika sonra kalkacak. Biz yetişemeyiz de gerçi bir duraktı biz biraz eşeklik de yapmış olabiliriz, hızlı geldik.
Gideceğim.
Şimdi burada bir sigara içeceğiz. Olan
4.12.
sıkıntı kardeşim. Şimdi <clears throat> dur.
Yok çay ya.
Kahve alsaydın.
Siktir et, çay iç.
Sen şimdi anlatsan olayı bize baştan.
Ya anlat amına koyayım, oturduk yarrak gibi unuttu burada işte.
Anlat kanka.
Ne anlatacağım ki yani?
Anlat.
Ne anlatayım amına koyayım? Söyle bana.
Nasıl yaşandığını anlat.
Yarrak gibi yaşandı.
Ya anlatsana.
Ediyorduk sohbet muhabbet. Hoştu, güzeldi. Sonra kalktık. Memoş'um poşeti unutmuş. Bizim de aklımızda değildi. Tabii aradan bir saat geçiyor.
Yani profesör gibi anlatma amına koyayım.
Tam <laughs> Tam çıkacakken Memoş'un aklına poşet geliyor.
<laughs>
Kız arkadaşını aldı. Hemen gidiyoruz. Bulamıyoruz. Bizim masaya oturanlara soruyoruz ki bir bayan alıp kaçmış.
Allah'ın olur yeri inceleme.
Almış. Öyle de kalıyor yani. Eyvallah.
Moralet falan yok mu abi?
Ne kadar abi? Nasıl olsa sen ödeyeceksin amına koyayım.
Yok oğlum.
Heh. Ne diyeceğim oğlum?
<laughs> Diyeceksin ki çay nasıl işte çay şekerli mi içilir şekersiz mi içilir? Sonra da diyecek ki kim nasıl içerse içer. Ben tek şekerli, sen de. Sen çayı kaç şekerli içiyorsun?
Ben çayı iki şekerli içiyorum. Çay iki şekerli içiyorum.
Ben tek şekerli içiyorum. Bence şeker o kadar çok şekerli içilmez.
Ya siktirin gidin amına koyayım. Çok şekerli içiyoruz şu an.
Kim nasıl içerse içer.
Aynen öyle.
Değil mi? Arkadaşlar böyle şarjım bitti. Ve sizin ananızı sikeyim ben çayı.
Ya amına koyayım ben şöyle çatal.
<laughs> Yesene bir daha öyle. <laughs> Ye ye verdi çayı.
Kaşıkla da çatala dağılıyor. Ne yapıyorsun amına koyayım?
Hop bu ne ya? Pardon.
Çekiyor musun?
He.
Oğlum buram oğlum küçücük ya.
Karanlık.
Otur kanka.
Oğlum çok küçük lan.
Merhaba arkadaşlar. Bugün bana tutsana flaşı.
Kanka şu koltuğu.
Flaşı ver. Arkadaşlar Mehmet Aksu otobüs ziyareti. Çek şurayı çek.
Kanka bu koltuk çok küçük. Şu koltuğu öne yap kaldırmam lazım benim.
Kaldır. Gel. Al.
Yat yat. Lan.
Yaslan. Yaslan yaslan.
Son oğlum arkamızda da durabilir.
Tamam. Aç televizyon.
Şimdi açılmaz o.
Mehmet Aksu şey ziyareti.
Kanka bunda şarj aleti yok.
Koltuk. Kanka. Hadi inelim.
Hadi.
Midem bulanmaya başladı benim.
Niye oğlum? Orada gezme planlamasını her şeyi ben
Devam.
Yap yap.